Olur. Allah hepimizin niyetini kabul eder. Yaptığınız hizmetler de hayırlar da daim e, Allah'ın izniyle kabul olur diyelim. Alaplı hayırla yarışıyor. Göreve başladığım ilk seneden bu yana bu dördüncü cami açılışı gördüğümüz. E, dört tane camide temelini attık bu arada. Planda başkanımız atacak inşallah. Merkezde atılacak. E, planda olan işlerimiz var. Benden önce baş biten işlerimiz var. Alaplı'da gerçekten Allah'ın evlerine karşı bir hassasiyet var, bir duyarlılık var. Bu da bizleri fazlasıyla memnun ediyor. Bundan gurur duyuyoruz, onur duyuyoruz. Bizler de elimizden geldiği kadar bu konuda halkımızın, ibadetimizin önünü açmaya çalışıyoruz. Bundan sonraki hayırlı hizmetlerimize de e, her türlü katkımızın, desteğimizin devam edeceğini beyan ediyoruz. İnşallah aynı şekilde bu camilerin dış mekanları kadar iç mekanları da cemaat yönüyle insanlara ilim ve irfan kazandırma yönüyle de hizmetler yapmasını temenni ediyorum. Malumunuz olduğu üzere hocamız çok güzel bahsetti. İlçemizde şu anda yirmi dört miydi hocam D tipi Kur'an kursu? yirmi dört adet Kur'an kursuna e, izin verdik. Bu geçen seneden başlayan yeni bir yapılanma. D otuz mu oldu hocam en son? otuz iki oldu. Evet, yirmi dörttü, otuz iki olmuş en son sayımız. otuz iki adet D tipi Kur'an kursuna e, açılmasına müsaade ettik. Buraya Kur'an kursu e, görevlilerimizi atadık, görevlendirdik. Ve burada ailelerimiz, Kur'an-ı Kerim okuma yazma bilmeyen, okuma bilmeyen büyüklerimiz, çocuklarımız burada Kur'an-ı Kerim'i öğrenecekler. Ve mensup olduğumuz o mübarek dinin gereklerini, Allah'ın göndermiş olduğu Kitab-ı Kerim'i, Kur'an-ı Kerim'i en güzel şekilde okumanın, anlamanın gayreti içerisinde olacaklar. Bu camilerin bu şekilde hizmet etmesi en büyük arzumuz, en büyük temennimiz. Neslimizin ilim ve irfan içerisinde ahlaklı büyümesi bu camilerden geçiyor. Camilere sahip çıkmakla geçiyor. Sizler kendinize düşen görevi fazlasıyla yapıyorsunuz. Bu camileri imar ediyorsunuz. Allah'ın evlerini imar ediyorsunuz. İnşallah aynı şekilde hoca efendiler de bu camilerin içerisinde donatırlar ve ce-, cemaatimizi yetiştirirler. Ülkemizi ve dünyayı, tüm İslam alemini güzel günler bekler diye ümit ediyorum. Ben caminin yapımında emeği geçen, en küçüğünden en büyüğüne kadar, başta bu işe gönül veren, önünde koşturan, insanları yönlendiren dernek temsilcilerimize, köy muhtar heyetimize, çevre köylerimize ve emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Hayırlı günler diliyorum.